Hepinize merhaba. Bugün sizlere PlayStation 5 Slim neden 1 TB satılıyor ama açınca 667 GB çıkıyor? Geri kalan 330 GB nerede? Bunu araştıracağız. PlayStation'ın sitelerinde ve üzerinde genellikle 1 TB yazıyor ama neden 667 GB'ını kullanabiliyoruz? Bu rakam neden böyle? Şimdi sana gerçek nedenini göstereceğim. Birincisi, depolama cihazlarının gerçek kapasitesi farklı hesaplanır. SSD üreticileri 1 TB'ı binlik sistemle yazar ama PlayStation bunu 1024 sisteme çevirir. Yani sen daha kutuyu açmadan 1 TB 931 GB'a düşmüş oluyor. PlayStation 5 işletim sistemi. PlayStation 5'in kendi işletim sistemi yer alıyor. PlayStation 5'in UI'yi, 3D audio sistemi, grafik sürücüleri, SSD kontrol yazılımları, bunlar sabit duruyor. Yaklaşık 100 GB buraya gidiyor. Ayrılmış gizli alan. PlayStation 5 SSD'nin bir kısmını tamamen sana kapatıyor. Hata düzeltme, texture cache, hızlı yükleme sistemi, direct storage benzeri animasyonlar, bunlar için PlayStation 5 özel bir bölge ayırıyor. Yani aslında bize 333 GB verilmiyor değil. O alan konsolu hızlı yapan gizli bir motor. Neden böyle yaptıklarını hemen açıklayayım. Oyunlar hemen yükleniyor, hız farkı hissettiriyor. Yani aslında PlayStation tamamen sizin iyiliğinizi düşünüyor. Yani aslında PlayStation 5 tamamen daha hızlı oyun oynayabilmek, daha iyi grafiklerde oyun oynayabilmek, PlayStation 5'in daha hızlı açılması ve PlayStation 5'i daha iyi yapmak için sizden ufak bir parça alıyorlar arkadaşlar. İsterseniz bir sonraki videoda PlayStation 5 depolamasını nasıl optimize edersiniz, size bunu gösterebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bak bana bak. Geri kalan gigabyte'larımı ver lan. Ver!